Bu karşılaşmaya çok büyük ilgisi var. Medyanın, Romanya medyasının bu maça çok büyük ilgisi var. Gerçekten de gerçekten çok mutlu, çok keyifli olacak. Galatasaray'ımızın UEFA Kupası'nı alan kadronun çok kıymetli, çok değerli isimleri. Evet, biz yavaş yavaş toparlayalım artık maçın başlamasını.
Hagi ve Bülent Korkmaz, iki takımın kaptanı bir araya geldi. Top ve kale seçimi yapıldı. Efsane isimleri bir arada görmek bizleri de oldukça mutlu etti. Çok anlamlı bir organizasyonda bir araya geliyor. İki takımın efsane isimleri. Başhakem Feşniç mücadeleyi yönetecek. Hakemler de az önce görüntüye geldi. İşte Galatasaray efsaneleri yedek kulübesinde Faruk Atalay ve Can Haspolatlı yer alıyor. Ve karşılaşma başladı değerli izleyiciler. İlk düdük sesiyle birlikte mücadele başladı. Güzel bir karşı pas sağ kanada. Filipescu. Hagi. Filipescu. Ergün Pembe'nin bir baskısı vardı. Hagi tekrar topla buluştu. Hagi kaleyi düşündü. Top dışarı çıkıyor. Onun atmış olduğu şık goller hala hafızalarımızda rağmen yine golleri ve asistleriyle takımımıza katkı sunmuştu Bülent Korkmaz da. Şimdi şık bir vuruş, rövaşata denemesi Ümit Karan'dan. Sonuç alamıyoruz. Ümit Karan görüntüde. 2001'de Gençler Birliği'nden takımımıza transfer olmuştu. İşte rövaşatası Ümit Karan'ın, savunmaya çarptı top. 238 maç, 98 gol, 35 asist. Korkmaz kaptanımız topu uzaklaştırdı. Ancak Romanya hata sürecek. Popescu. Hagi uzaktan kaleyi yine yokladı. Kerem İnan gole izin vermiyor. Top Romanya takımında. İşte Hagi'nin az önceki şutu.
Kerem İnan gole izin vermemişti. 1998'de A takıma yükselmişti. Hagi'nin işaret verildi. Hagi serbest vuruşu kullandı. Kerem İnan topu kontrol ediyor. Biliyorsunuz deprem felaketinin yaşandığı gün hemen kulübümüzde harekete geçmişti ve bir yardım kampanyası başlatmıştı. Nef Stadyumunda günlerce yardım malzemeleri toplandı. Sabao. İlye ceza sahasında İlye şutunu çekiyor. Kaleci Kerem İnan. İşte az önce İlye ile gole yaklaştı Romanya takımı. Şimdi Popescu pası sağ kanada. Raducioiu, Sabao, Hakan Ünsal müdahalede bulundu. Geriye döndüler. 21. dakikaya da girdik. Güzel paslaşmalar. İlye gol şansı, top ağlara gidiyor. Mutu topu ağlara gönderiyor. İlye ile güzel bir paslaşma. Romanya takımı Mutu'nun golüyle 1-0 öne geçiyor. Tribünler görüntüye geliyor. Girmişti Adrian Mutu. Topu ağlarla buluşturmayı başarıyor. Bizler de notlarımız arasına aldık. Kerem İnan. Hakan Ünsal. Cihan sağ kanadı gördü. Ümit Karan kontrol etti. Baktı ceza sahasına, ortasını yapıyor. Top kaleye yöneldi. Son anda kalecinin müdahalesi. Stella gole izin vermiyor. Etkili bir orta geldi Ümit Karan'dan. İşte az önceki pozisyon. Galatasaray'ımız gole çok yaklaştı. Kornere gönderiyor Stella. Ergün Pembe topun başında. Kullanıldı köşe vuruşu Ümit Karan. Sonrasında top dışarı çıktı. Out kararı geliyor. Ümit Davala kaleye yakın noktadaydı. Evet, köşe.
Şimdi bir orta. Şut denemesi, top direkten dönüyor. Dönen topu tamamlayan isim ikinci golü atıyor. Sıfıra getiriyor. İşte Romanya'nın ikinci golü. Direkten dönen top. Kerem İnan uzanıyor ama golü önleyemiyor. Marika ağları havalandırdı. İşte Marika ile üçüncü gole çok vatandaşlarımıza bağışlanacak. Maçtan öne çıkan karelerde ekranlarınıza yansıyor. Hagi, efsane isim. Birkaç dakika önce oyundan çıkmıştı. Ümit Karan, İlye pasını verdi. Gılka. Şimdi bir orta, bir kafa, top ağlara gidiyor. Mutu. Maçtaki ikinci golünü atıyor. Dakika 38. Romanya durumu 3-0 yapıyor. Razvan Rat ortaladı. 40'ar dakika üzerinden bu özel maç oynanıyor. Ümit Davala. Şimdi ceza sahasına orta. Jardel kale önünde. Jardel topu ağlara gönderiyor. Süper Mario Jardel. Dakika 40. Skor 3-1 oluyor Galatasaray'ımız. Bu golle birlikte fark 2'ye iniyor.
Jardel görüntüde işte. Ümit Karan ortaladı. Güzel bir orta. Jardel kaleciyi elinden <laughs> kaçırıyor ama bakıyoruz ki Stella golde payı çok büyük. Stella topu kendi ağlarına gönderiyor. Jardel golde en büyük pay sahibi isimlerden birisi. Stella, Romanya'nın kalecisi, topu kendi ağlarına atıyor. Durum 3-1 oldu. Keza Filipescu da öyle bu arada, gol şansı. Cihan kaleciyle karşı karşıya, pasını verdi. Hasan Kabze, top çizgiyi geçti mi? Bakıyorum hakeme, evet, gol kararı geliyor. Galatasaray'ımız ikinci yarının hemen başında golü buluyor. Hasan Kabze topu ağlara gönderdi, fark 2'ye iniyor. İşte İlye, güzel bir pas savunma arkasına Cihan. Hasan Kabze o noktada müdahale yetersiz. Prodan'dan top çizgiyi geçiyor. Hasan Kabze'nin vuruşunda. İlk yarı 40. dakika itibariyle tamamlanmıştı. Romanya rejisi ikinci yarıyı 45. dakikadan başlattı. Romanya'da da kaleci değişikliği yapıldı ikinci yarıyla birlikte. Hagi serbest vuruşu kullandı. Direkt kaleye top direğe çarpıyor, dışarı çıkıyor. Temas var. Hagi ile gole çok yaklaştık. Görüntüde George Hagi. İşte kullandığı serbest vuruş. Direğe de çarptı, dışarı çıktı. Meksika dalgalanması. İşte bu şutta Kerem İnan gole izin vermedi. Ganea görüntü. Sabo hemen kullandı köşe vuruşunu. Şimdi bir orta. Top ağlara gidiyor. Marika topu ağlarla buluşturuyor. O da maçtaki ikinci golünü atıyor.
Durum 4-2 oluyor. Sabahı ortayı yapan Nicolita ve bu fırsatı değerlendiriyor. Marika farkı tekrar 2'ye çıkartan golü atıyor. Ganea. Ganea şutunu çekiyor. Top dışarıda. Kale vuruşunu hemen kullandı Kerem İnan. Ganea görüntüde. Onun vuruşunda top az önce dışarı çıktı. Sert ve etkili vurmuş. Faruk. Ümit Davala. Hacı. Ümit Davala baktı ceza sahasına, yaptı ortasını. Jardel kontrol etti. Şutunu çekiyor, top ağlara gidiyor. Süper Mario Jardel bu kez golü buluyor. Fark 1'e iniyor yeniden. Durum 4-3 oldu. İşte Galatasaray. Skorda durum 4-3. Jardel'in golünü bir kez daha izleyelim. Atak başlangıcı Hagi'den. Ümit Davala ortaladı. Jardel topla buluştu ve vuruşunda da uzak köşeye topu gönderdi. Golünü atmış oldu bu anlamlı karşılaşmada. Bizler de yine Galatasaray formasıyla Jardel'in golünü anlatma fırsatını yakalamış olduk. Jardel ve takım arkadaşlarının gol sevinci ekrandaydı. Romanya atakta son anda Filipescu. Kritik bir müdahale. Top Jardel'e geliyor. Jardel Faruk'u düşündü. Faruk yetişti. Şimdi Cihan. Faruk. Capone. Capone'den orta. Jardel'e doğru. Jardel kafayla vuruyor. Kaleci son anda müdahale etti. Atak sürecek. Ümit Karan gol şansı. Cihan topu ağlara gönderiyor. Üst üste goller.
Skora denge geliyor. Durum 4-4 oluyor. İle de Galatasaray taraftarlarıyla fotoğraf çektiriyor. Bu özel günü ölümsüzleştiriyorlar. İşte Jardel kafayı vurdu, kaleci uzandı, çıkardı. Ümit Karan pasını verdi Cihan'a. Cihan da topu ağlarla buluşturmayı başardı. Güzel bir pas Ümit Karan'dan. Durum 4-4. Depremzedeler yararına oynanan özel maçta Farul Constanta Romanya'da bu sezon şampiyonluğa ulaştı. Tarihindeki ilk şampiyonluğunu aldı. Bir orta, bir kafa Kerem İnan son anda topu dışarı atıyor. Etkili geldi Romanya takımı. Daha önce Viitorul Constanta adıyla mücadele ediyorlardı. Hagi de kariyerindeki toplamda birkaç dakika önce Kerem İnan yine bu kritik kurtarışa imza atmıştı. Nicolai'nin kafa vuruşunda serbest vuruş yerden kullanıldı. Bir orta. Gol şansı, top dışarıda. Mücadele sona eriyor. Karşılaşmanın sonucu Romanya'nın efsaneleri 4, Galatasaray'ımızın efsaneleri 4. Bizler hemen sözü Cluj'a, Volkan Kılıç'a bırakalım.
Roma.